Şimdi şu tuvalet kağıdı sandalyesine otur ve yaptığın şeyi iyice düşün.
Tuvalet kağıdı sandalyesi mi? Bu haksızlık ama anne. Kardelen niye mola sandalyesine oturmuyor? Sonuçta yaramazlık yapan oydu.
Çünkü benim favori çocuğum o.
<gasps> Yani Kardelen gerçekten favori çocuğun mu?
Evet, Kardelen benim favori çocuğum.
Ah, anladım. Sen bana kalkmamı söyleyene kadar burada oturacağım.
Evet, güzel.
Yardımcı olabilir miyim?
Keşke olabilsen dostum.
Bugün kart yok tatlım. Koy onları hadi.
Hayır, Kardelen kart istiyor.
Pekala. Abin yeterince tuvalet kağıdı sandalyesinde oturdu sanırım. Hadi Kardelen.
Kokuşuk anne. Na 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 na.
Kardelen.
Merhaba, pizza fırınlarınız nerede?
300. koridor yapay çimlerin solunda. Bir flamingo gördüyseniz uzaklaşmışsınız demektir.
Araba!
300. koridora gidiyorum.
Tamam, biz bahçe merkezine gidiyoruz. Gelin çocuklar.
Oh, Bingo, burası evimiz olabilir. Evet, burası benim bahçem. Şu da seninki. Evet. Oo. Hey Bingo, baksana bir bahçem var. Evet, benim de.
İnsan bunlara doyamıyor.
Oo, sen kocam olabilirsin. Hey, bu hiç adil değil. Ben de bir eş istiyorum.
Tamam, tamam, al bakalım. Aynı Bingo gibi.
<laughs> Merhaba eşim. Merhaba, benim adım Hekuba. Merhaba Hekuba, benim adım Gerald. Ben biraz bahçe işi yapacağım. Kas kas kas, kas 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 kas, kas kas kas. Hey, Gerald'ın küreği yok ama. Anne, Bingo'nun kocası benimkinden daha iyi.
Elindekilerle mutlu olmaya çalışmalısın, tamam mı?
Onun elindekiler daha iyiyken benim elimdekilerle mutlu olamam. İşte! Baba!
<gasps> Koltuğum, neler oluyor burada böyle? Aa, Şahan dönmüş.
Anne, bizi hiç dinlemiyor.
Ah, öyle mi? Şahan, otur.
Vay canına.
Uslu Şahan.
Peki bunu nasıl yaptın?
Sakin ve kontrollü davrandım. O basit bir canlı, bunu unutmayın.
<laughs>
Şahan.
<laughs> Bunu yapmamalıydın Şahan.
Şahan, bu kesinlikle kabul edilmez bir davranış.
Vay canına, bu deve kuşu evcilleştirilemiyor.
Onun neye ihtiyacı var biliyor musunuz?
Neye?
Evet, ne?
Yürüyüşe.
Evet, yürüyüş. <laughs>
Yaktın beni.
Unutma Bluey, sakin ve kontrollü olun.
Sakin ve kontrollü. Tamam. <laughs>
Olamaz.
Kepek olmadığından emin misin?
Kıpırdama.
Hı?
Bluey, belki bunu
Aslında büyük bir evim yok.
Hadi Bingo, bu çok acil bir durum.
Ben annemle yaşıyorum.
Onu... Aa evet, doğru, duşa.
Peki şimdi ne yapacağım?
Musluğu aç.
Ah, tamam. Ilık bir su olsun bari.
Aa, hayır. Şöyle mi olsa? Soğuk bir duş olması gerekiyor. Evet.
Ne?
Yumurtalar soğuk duşu hiç sevmez.
Ama...
Yapsana.
Aa, sanırım uzman sizsiniz.
<laughs>
Tamam çocuklar, bu kadarı yumurtalara yeter.
Sağ kalanları yakalayın. Yakala onu. İşte biri. Bir tane daha. Poposundakilere baksana. Poposunda bitler var. Aa! Nereye gittiler? İşte buradasın. Deniz ayısı.
Oh.
Nerede bu aslanlar?
Bir pazar sabahı Brisbane kıyısında yürüyüşe çıktım ve şanse... O da neydi? Sen misin Lucky? Aa, bir şey yok galiba. Aa! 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 Bayan Heeler, bu nedir pek anlamadım ben. Aa!
Papağan, tavşan.
Aa!
Poli kraker istiyor. İkiniz de hemen eve dönün bakayım.
Olamaz.
Kusura bakma Lucky'nin babası.
Önemli değil Bluey. Benim daha dikkatli olmam gerekirdi.
Hepiniz şurada durun bakayım. Buraya kadar. Biraz terbiye öğrenmeniz gerek. Ay, baba deniz ayısı. Böyle şeyler yapma sakın. Pekala, ilk kural. Poli kraker istiyor. Ah! Aa! Uyan Şila. Benim adım şu. Bubu Babu.
Bubu Babu'nun yatması gerek artık.
Aa, hayır, o iyi. Sadece bitkileri seviyor. Aa! Bitkilerden nefret ediyorum. Aa! Kendine gel lütfen Şilo. Biz hazırız. Çuf çuf. Ding! Gelecek durak müze. Şila, bu bir otobüs değil.
İşte menüleriniz.
Evet, baştan söyleyeyim. Bence karar vermemiz çok uzun sürecek.
Sürmeyecek.
Oo, bu çok güzel görünüyor canım. Aa! Hindistan cevizinin içinde su olur. Şila, orada ne yapıyorsun?
Bırakın bizi.
Hayır.
Bırakın.
Bırakın bizi.
Aa, restoranım.
Aha, biz daha bitirmedik ki.
Bluey.
Patates kızartması dükkanına gidebiliriz. Hadi aile. Patates. Yolda araba gökkuşağı oynayacağım. Kırmızı araba.
Kahverengi.
Gökkuşağında kahverengi yoktur.
Aa evet.
Her şeyi bildiğini söylememiş miydin sen?
Biliyorum. Bir soru sor.
Tamam. Ben doğmadan önce neredeydim?
Başka şey sor.
Arabayı ben sürebilir miyim?
Aa, bu çok basit. Hayır.
Neden?
Pedallara yetişemezsin.
Aa evet. Yeşil araba. Peki Bingo pedallara bassa, ben de direksiyonu çevirsem?
Bir polis sizi yakalarsa 100 dolares ödemek zorunda kalırsınız.
Bizi yakalayamaz. Çok hızlı süreriz çünkü.
Polis arabaları daha hızlı gidebilir ama.
Ama bizim benzinimiz daha çok. Uzun uzun sürersek onun arabası durur.
O zaman da helikoptere biner.
O zaman biz de tünele gireriz ve bizi göremez.
O zaman o da yere inip motosiklete biner ve tünele girer.
Ama tıpkı bizimkine benzeyen 10 kırmızı araba ayarlayıp onlarla birlikte ilerleriz. Polis hangi arabada olduğumuzu bilemez.
Diğer arabaları kim sürecek peki?
Uşaklar.
Uşaklar mı? 10 tane uşağı nereden bulacaksınız?
Kraliçeden onunkileri çalarız.
Tamam, önce bir şey yapmalıyım.
Çok uslular bugün.
Hey donmuş Bingo. Şu ana kadar duygularını incittiysem çok üzgünüm yavrum. Babam bunu yaptığında kendini çok kötü hissetmişsindir. Sadece seni sevdiğimi bil evlat ve hayatta senin için her şeyi yaparım. Tamam, hadi yapalım şunu.
Evet. Hadi. <laughs> Oh evet.
Hadi baba.
Bunu başarabilirsin.
Ben dansın kralıyım.
İşe yarıyor.
Dans etmeye devam et.
Durma, sakın durma.
İstediğiniz bu muydu periler?
Bakın, eli açıldı.
Eğleniyor musunuz periler?
Aa, aa.
Bingo!
Bingo!
Evet!
Yaşasın! Hadi bingo!
Ding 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 ding. Brr, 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 brr. Muhteşem ödüller için para atın.
Çiçin.
Ding. Bu makine böyle hayali paraları kabul etmez. Gidip bir iş bulun ve gerçek para kazanın.
Anne, gerçek para verir misin?
Zız, size gidip iş bulun dedim.
Gidip bizim yatağımızı düzeltirseniz size 20 sent veririm.
Oo, hadi Bingo.
Gözüm üstünde sihirli kol. Alın bakalım bozuk para.
Çiçin.
Ding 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 ding. Bir hakkınız var. İyi şanslar.
Aa, ben gri dansçı istiyorum. Evet.
Bız.
Oo.
Bız.
Bırakıyorum. Bir.
Bız. Bız.
Evet, evet, evet.
Evet bingo!
Yaşasın.
Ne? Hayır. Seçenek çok ama sadece iki tane alabilirsin. Benim adım Bingo değil. Musluk kız. <laughs> Bunu alabilir miyim? Musluk kızın siparişini yazmam gerek. Pekala, ne istersiniz?
Çin börekleri olmuş mu bir bakayım.
Ben bir süper acılı alabilir miyim lütfen? Elbette. Hemen getiriyorum. Islak menü. Musluk kız. Onu yiyebileceğinden pek emin değilim ben. Ama ben çok acıktım. Bu çok acı.
Ah, daha olmamış. Hey, yemeğim gitmiş. Aa!
Bu çok acı.
Tamam, tamam. Buraya gel canım. Böyle nasıl evlat?
Güzel ama tuvaletimi yapmam gerek. Çok sıkıştım.
Aa, yapma, tamam.
Ben bir morsum.
Affedersiniz. Bluey, bunu aklından bile geçirme. En yakın tuvalet nerede?
Hey, baba robot.
Evet efendim.
<laughs> Yapman gereken bir şey var. Hemen bizimle oyun odasına gel.
Evet efendim.
Hey, vazgeçtim. Bizi oyun odasına sen götür.
Evet efendim. N, Ö, Ö, U.
Oraya giderken robot dansı yapmalıyız.
Evet efendim.
<laughs> Tamam baba robot. Sana oyun odasını iyice toplamanı emrediyoruz.
Efendilerime hizmet etmek benim için onurdur.
<laughs> İşe yarıyor. Aa, çok rahatlatıcı. Evet, bu yüzden her zaman böyle yapmalıyız. Evet. Aslında bir daha asla ve asla oyun odasını toplamak istemiyoruz baba robot. Evet, hiçbir zaman istemiyoruz.
Hiçbir zaman mı?
Hiçbir zaman. Asla. Kesinlikle. Anladın mı?
Evet efendim.
Bebek arabasını bagaja koymamı ister misiniz? Evet, lütfen.
Neler oluyor?
Hemen geliyorum efendim. İsterseniz çıkıp bacaklarınızı esnetin.
Bunun için hiç zamanım yok.
Hadi çekilin, hadi. Ben zengin bir kadınım.
İnanamıyorum. Olamaz. Ah!
Nereye hanımefendi? Tak. Millicent'ı Köstek diyarına götürüyorum. Anlaşıldı.
Hey durun. Önce havaalanına gideceğimizi sanıyordum.
Millicent kesinlikle geç kalamaz.
Tamam.
Sorun değil, zaten yol üzerindedir. Navigasyona soralım.
Ah, işte başlıyoruz.
Bip, Navi, bizi Köstek diyarına götürür müsün lütfen?
Tamam. Köstek diyarına en kısa yol hesaplanıyor. Bu yolda 500 metre düz devam edin lütfen.
Sağ ol Navi.
Navi bizi şimdi şıp diye götürür.
Evet, ben de öyle umuyorum.
Bip bip. Aa, hayır. Galiba Millicent araba tuttu. Lütfen koltuklarıma kusmasın. Aa, uyan Şila.
Benim adım şu. Bubu Babu.
Bubu Babu'nun yatması gerek artık.
Aa, hayır, o iyi. Sadece bitkileri seviyor.
Aa, bitkilerden nefret ediyorum.
Aa! Kendine gel lütfen Şila. Biz hazırız.
Çuf çuf. Ding. Gelecek durak müze.
Şila, bu bir otobüs değil.
İşte menüleriniz.
Evet, baştan söyleyeyim. Bence karar vermemiz çok uzun sürecek.
Sürmeyecek.
Oo, bu çok güzel görünüyor canım.
Aa!
Bip. Hindistan cevizinin içinde su olur.
Şila, orada ne yapıyorsun?
Bırakın bizi.
Hayır.
Bırakın. Bırakın bizi.
Aa, restoranım.
Aha, biz daha bitirmedik ki.
Bluey.
Patates kızartması dükkanına gidebiliriz. Hadi aile.
Patates.